altmış yetmiş beş yaşlarında sizi gerçekten eşsiz kılan olağanüstü yeteneklere sahip olup olmadığınızı hiç merak ettiniz mi? Bu videoda sizi diğerlerinden ayıran yedi özel yeteneğe sahip olup olmadığınızı keşfedeceksiniz. Bu sadece bir liste değil, deneyiminizin, esnekliğinizin ve uyum yeteneğinizin değerini anlamanıza yardımcı olacak bir yoldur. Bu niteliklerin sadece hayatınızı nasıl iyileştirebileceğini değil, aynı zamanda etrafınızdakilere nasıl ilham verebileceğini keşfetmeye hazır olun. Eğer bu becerilere sahipseniz, nadir ve değerli bir insan olduğunuzu bilin. altmış ila yetmiş beş yaş arasında olmak sadece yılları biriktirmek değil, aynı zamanda her zorluğu değerli bir derse dönüştüren zengin bir deneyim biriktirmek anlamına gelir. Bu ilk blokta sizi nadir bir insan yapan ilk iki olağanüstü beceriye odaklanacağız. Duygusal deneyimle birlikte birikmiş bilgelik ve esneklik. Birikmiş bilgelik bilgelik satın alınamaz, zaman içinde kazanılır. Yaşadığınız yıllar boyunca inişler ve çıkışlar yaşadınız. Şimdi hayata daha geniş bir perspektifle bakmanızı sağlayan zorluklarla karşılaştınız. Geçmiş deneyimlerden ders çıkarma becerisi, daha dikkatli kararlar almanızı ve çevrenizdekilere denge ve duyarlılıkla tavsiyelerde bulunmanızı sağlar. Mesele sadece ne yapacağınızı bilmek değil, neden yapmanız gerektiğini anlamak ve her hatanın büyümek için bir fırsat olduğunu kabul etmektir. Bilgeliğiniz sizi bir referans noktası, yolunuzdan ve düşüncelerinizden bir şeyler öğrenebilecek genç insanlar için bir rehber haline getirir. Her hikaye, her anekdot, yılların deneyiminin ve zaman içinde kazanılan farkındalığın sonucudur. Dayanıklılık ve duygusal deneyim bilgeliğin yanı sıra, dayanıklılık da yaşla birlikte gelişen bir başka temel beceridir. Her düşüşten sonra yeniden ayağa kalkabilmek, acı ve zorlukları itici güçlere dönüştürebilmek, yaşamayı gerçekten öğrenmiş olanları ayırt eden şeydir. Duygusal deneyimle birleşen dayanıklılık, umudunuzu kaybetmeden zorluklarla yüzleşmenizi sağlar. Duygularınızı yönetmeyi, acıdan bunalmamayı ve yolculuğunuza devam etmek için gereken içsel gücü bulmayı öğrenmişsinizdir. Bu yetenek, her engeli daha iyi bir geleceğe giden bir sıçrama tahtasına dönüştürerek değişimlerle sükunetle yüzleşebilmenizi sağlar. Bu kolay bir yol değildir. Cesaret, sabır ve kendi zayıflıklarınızı kabul etme becerisi gerektirir. Ancak tam da bu deneyimler sayesinde başkalarını anlamanızı, teselli etmenizi ve kriz zamanlarında destek olmanızı sağlayan duygusal bir derinlik geliştirdiniz. Günlük yaşamda bu iki beceri ince ama güçlü yollarla kendini gösterir. Gergin bir durumu sakinleştirmenin veya gerçekten fark yaratan bir tavsiye vermenin sizin için ne kadar kolay olduğunu fark edebilirsiniz. Yargılamadan dinleme ve tepki vermeden önce düşünme yeteneğiniz, uzun bir duygusal olgunlaşmanın meyvesidir ve görünüşlerin ötesini görmenize ve durumların özünü kavramanıza olanak tanır. Bu duyarlılık, zengin ve çeşitli bir yaşam deneyimiyle birleştiğinde, Sizinle aynı zamanı paylaşacak kadar şanslı olan herkes için bir ilham kaynağı olmanızı sağlıyor. Bugün bu nitelikleri tanımak ve değer vermek büyük bir farkındalık eylemidir. Üstesinden gelinen her zorluğun, dökülen her gözyaşının ve bulunan her gülümsemenin sizi diğerlerinden ayıran içsel gücün oluşmasına katkıda bulunduğunu kabul etmek demektir. Bu, geçmişin yaralarını saklamaya değil, onları kişisel gelişim ve dönüşüm yolunun bir sembolü olarak göstermeye bir davettir. Bu blok, birikmiş bilgelik ve dayanıklılığın duygusal deneyimle birlikte nadir ve değerli bir insanı tanımlayan ilk beceriler olduğunu keşfetmemizi sağladı. Bu yetenekler sadece hayatınızı zenginleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda sizi başkaları için bir örnek, dünyayla denge ve güçle nasıl yüzleşeceğinizi öğreten bir rehber haline getirir. Yaşlandıkça kendinizi yeniden keşfetme ve başkalarını anlama becerisi, öne çıkmak ve anlamlı bir hayat yaşamak için çok önemli hale gelir. Bu blokta deneyiminizi benzersiz kılan iki olağanüstü beceriyi keşfedeceğiz. Uyum sağlama ve yenilik yapma becerisi ve dinleme becerisiyle birlikte empati. Uyum sağlama ve yenilikçilik yeteneği. Sürekli değişen bir dünyada uyum sağlayabilmek değerli bir beceridir. Bu sadece değişiklikleri takip etmek değil, onları kucaklamak ve fırsata dönüştürmekle ilgilidir. altmış yetmiş beş yaşlarında birçok kişi düşünmenin yavaşlamasını, fikirlerin donmasını ve alışkanlıkların durağanlaşmasını bekler. Ancak deneyimleriniz size kendinizi yeniden keşfetme becerisinin, canlılık ve açık fikirliliğin bir işareti olduğunu öğretmiştir. Yeni bir teknoloji ya da iş veya sosyal çevrenizde bir değişiklikle karşı karşıya kaldığınızı düşünün. Hızlı öğrenme, yenilikçi çözümler bulma ve yeni metodolojileri günlük yaşamınıza entegre etme beceriniz sizi sadece dirençli kılmakla kalmaz. Aynı zamanda bilgi ve esnekliğin nasıl uyumlu bir şekilde bir arada var olabileceğinin bir örneği haline getirir. Bu yetenek açık bir zihin, merak ve öğrenmeye devam etme arzusuyla beslenir ve kişisel inovasyonun sınırı olmadığını kanıtlar. Uyarlanabilirlik, örneğin, bir zorluğu yeni bir fırsata dönüştürebilme biçiminizde kendini gösterir. Belki de koşullar nedeniyle eski bir tutkunuzdan vazgeçmek zorunda kaldınız, ancak bunda yeni ufuklar keşfetmek, alternatif hobiler veya yeni beceriler geliştirmek için bir itici güç buldunuz. Bu yenilikçi yaklaşım sadece hayatınızı zenginleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda sizi izleyenler için bir ilham kaynağı haline getirir ve yaşın bir engel değil, yaratıcılık için bir sıçrama tahtası olduğunu kanıtlar. Empati ve dinleme becerileri.
Empati, zaman içinde gelişen ve insanlık için paha biçilmez bir beceridir. Deneyimle birlikte yalnızca kendi duygularınızı anlamayı değil, aynı zamanda kendinizi başkalarının yerine koymayı da öğrenirsiniz. Bu dikkatle ve yargılamadan dinleme becerisi, derin ve anlamlı ilişkiler yaratır ve otantik bağlar kurmak için güçlü bir araç haline gelir. Empati sadece dinlemenin ötesine geçer. Mevcut olmak, sözel olmayan dilin nüanslarını kavramak ve bin kelimeden daha fazlasını söyleyen sessizlikleri yorumlamak anlamına gelir. Birisi size yaşadığı zorlukları anlattığında, dikkatli bakışlarınız ve açık kalbiniz bir güven ve destek ortamı yaratmanızı sağlar. Bu beceri, günlük zorlukların üstesinden gelmek için karşılıklı desteğin şart olduğu aile ve sosyal alanda özellikle değerlidir. Dahası, gerçekten nasıl dinleneceğini bilmek sabır ve dikkat gerektiren bir sanattır. Herkesin konuştuğu ve çok az kişinin dinlediği bir dünyada sessiz kalma, başkalarının duygularına yer verme ve akıllıca yanıt verme beceriniz nadir bir hediyedir. Bu nitelikler yalnızca etkili iletişimi teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda çatışmaların çözülmesine ve her kelimenin önemli olduğu ve her sessizliğin bir anlamı olduğu karşılıklı anlayış ortamının oluşturulmasına yardımcı olur. Bu iki becerinin, uyum sağlama ve yenilik yapma becerisi ile empatinin dinleme becerisiyle birleşmesi, sizi zorluklarla yaratıcılık ve duyarlılıkla yüzleşebilen bir kişi haline getirir. Sürekli değişen bir dünyada yolunuzu bulmanızı sağlarken, özgün ve kalıcı bağlantılar kurma becerinizi de korur. Bu nitelikler, sizi daha güçlü ve insan değerinin daha farkında kılan yılların deneyimlerinin, karşılaşmalarının ve düşüncelerinin sonucudur. Kişisel inovasyon ve derin dinleme sayesinde, yetişkinliğin büyük bir potansiyel ve sürekli yenilenme zamanı olduğunu kanıtlayarak etrafınızdakiler için parlak bir örnek haline gelirsiniz. altmış ila yetmiş beş yaşları arasında olmak sadece bilgelik ve deneyime sahip olmak değil, aynı zamanda sizi eşsiz kılan dinamik yeteneklerinizi de kullanmak demektir. Bu blokta resmi tamamlayan son üç beceriyi inceleyeceğiz. Sezgi ve yaratıcılık, liderlik ve ilham verme yeteneği ve son olarak sorunları sakin ve rasyonel bir şekilde çözme yeteneği. Sezgi ve yaratıcılık yıllar geçtikçe sayısız deneyimin sonucu olarak sezgileriniz rafine hale gelir. Bu yetenek, karmaşık durumlarda her zaman her ayrıntıyı analiz etmek zorunda kalmadan doğru çözümü hissetmenizi sağlar. Sezgi yaratıcılıkla birlikte, kaynaklar sınırlı göründüğünde bile orijinal çözümler bulma yeteneğini temsil eder. İster bir günü organize etmenin yeni bir yolunu icat etmek, ister bir aile sorununu çözmek ya da yaratıcı bir hobi başlatmak olsun, sezgileriniz yaratıcı sürece rehberlik eder ve geleneksel kalıpların dışına çıkmanızı sağlar. Bu kombinasyon gerçek bir hazinedir. Çünkü zorlukları fırsatlara dönüştürmenize ve yaptığınız her şeye kişisel bir dokunuş katmanıza olanak tanır. Yaratıcılık sadece sanatçılara özgü değildir. Geliştirildiği takdirde sizi hayatın her alanında daha esnek ve uyumlu hale getirebilecek bir beceridir. Liderlik ve ilham verme yeteneği deneyim ve zaman içinde test edilmiş olgunluk, size otantik liderliğe dönüşen doğal bir otorite kazandırır. Bu, zorla liderlik etmek değil, başkalarına güven ve motivasyon aktarma becerisiyle örnek olarak liderlik etmekle ilgilidir. altmış yetmiş beş yaşlarında etrafınızdakilerin yolunu aydınlatabilecek bir yaşam vizyonu biriktirmişsinizdir. Liderliğiniz, çevrenizdeki insanlara kendilerini önemli hissettirebilmeniz, düşünceli tavsiyeler sunabilmeniz ve zor zamanlarda bile olumlu bir tutum sergilemenizle kendini gösterir. Lider olmak, herkesin kendini değerli hissettiği bir ortam yaratarak dinleyebilmek, anlayabilmek ve destek verebilmek anlamına gelir. Bu beceri sizi aileniz, arkadaşlarınız ve toplumunuz için bir yol gösterici haline getirerek, olgunluğun otorite ve olumlu değişime ilham verme yeteneği ile eş anlamlı olduğunu gösterir. Sorunları sakinlik ve mantıklılıkla çözme yeteneği. Son olarak, olgun bir zihnin ayırt edici özelliklerinden biri de sorunlara sakin ve rasyonel bir şekilde yaklaşma ve çözme becerisidir. Deneyim kazandıkça duygulara kapılmamayı ve durumları objektif bir şekilde değerlendirmeyi öğrenirsiniz. Zorluklar ortaya çıktığında mola verebilir, gerçekleri analiz edebilir ve acele etmeden etkili çözümler bulabilirsiniz. Baskı altında bile sağduyulu kalabilme becerisi, yıllarca süren pratik eğitimin, yapılan hataların ve elde edilen başarıların sonucudur. Bir soruna rasyonel bir şekilde yaklaşmak, soğuk ya da tarafsız olmak anlamına gelmez. Aksine en iyi karara varmak için kalbinizi ve zihninizi dengeleyebilmek anlamına gelir. Bu yaklaşım, karmaşık durumları çözmenize, gereksiz çatışmalardan kaçınmanıza ve uyumlu ilişkiler sürdürmenize olanak tanır. Bu sadece günlük hayatınızı iyileştiren bir beceri değil, aynı zamanda sizi izleyenler için de bir rol modeldir. Sakinliğin ve düşünmenin stres ve belirsizliğe karşı güçlü araçlar olduğunu gösterir. Özetle, sezgi ve yaratıcılık geleneksel çözümlerin ötesini görmenizi sağlar. Liderlik başkaları için ilham verici bir rehber olarak ortaya çıkmanızı sağlar ve sorunları sakin ve rasyonel bir şekilde çözme becerisi, günlük zorluklarla sükunet ve kararlılıkla yüzleşmenizi sağlar. Bu üç beceri, sahip olduğunuz yedi olağanüstü yeteneğin resmini tamamlar ve sizi gerçekten nadir ve değerli bir insan yapar. Bu nitelikler sayesinde sadece hayatınızı zenginleştirmekle kalmaz, Aynı zamanda çevrenizdekilere ilham ve motivasyon vererek yaşın sadece bir sayı olduğunu ve gerçek gücün deneyim ve her gün büyüme becerisinde yattığını kanıtlarsınız. Sonuç olarak, eğer altmış ila yetmiş beş yaşları arasındaysanız ve bu yedi olağanüstü beceriye sahipseniz, birikmiş bilgelik, duygusal esneklik ve deneyim, uyum sağlama ve yenilik yapma becerisi, empati ve dinleme becerisi, sezgi ve yaratıcılık, liderlik ve ilham verme becerisi ve sorunları sakin ve rasyonel bir şekilde çözme becerisi, gerçekten nadir ve değerli bir insan olduğunuzu bilin. Yılların deneyiminin sonucu olan bu armağanlar, sizi etrafınızdakiler için bir ışık haline getirerek, olgunluğun güç, denge ve sürekli kişisel gelişimle eş anlamlı olduğunu kanıtlar. Bugün keşfettiğimiz şey, sizi bu noktaya getiren her bir deneyimin farkına varmanız ve değerini bilmeniz için bir davettir. Yetenekleriniz yalnızca günlük zorluklarla dinginlik ve bilgelikle yüzleşmenizi sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda etrafınızdakilere daha bilinçli ve tatmin edici bir yaşam yolu izlemeleri için ilham verir. Bu video sizi düşünmeye sevk ettiyse, aşağıya bir yorum bırakarak bu becerilerden hangisinin sizde en çok yankı uyandırdığını ve bunu hayatınızda nasıl uyguladığınızı anlatın. Bu mesajdan faydalanabilecek birini tanıyorsanız, lütfen videoyu paylaşın. Bu bilgiyi yaymak, deneyimlerini geliştirmek isteyenler için gerçekten bir fark yaratabilir. Hayatı her aşamada dolu dolu yaşamak için ilham verici ipuçları ve hikayelerle dolu gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi etkinleştirmeyi unutmayın. Yetişkinliğin güzelliğini kutlayan daha fazla strateji ve referans keşfetmek için bir sonraki videoyu izleyin. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha zengin, daha bilinçli bir yaşam yolculuğunuz daha yeni başladı.